Merhaba arkadaşlar. Kabine toplantısı ne zaman olacak? Kabine toplantısında okullar ile ilgili ne gibi kararlar alınabilir? Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Kabine toplantısı ne zaman olacak? Şunu belirtelim ki normalde kabine toplantısı olmadan önce resmi bir açıklama gelirdi ve e, tarihinin net tarihi belli olurdu. Ancak bugün muhtemelen kabine toplantısı olmayacak. Çünkü bu saate kadar herhangi bir resmi açıklama gelmedi ve gelmediğinden dolayı da muhtemelen bugün kabine toplantısı yapılmayacak ve kabine toplantısı e, önümüzdeki günlere ertelenecek arkadaşlar muhtemelen. Yani şu anda herhangi bir kabine toplantısı yok. Bugün kabine toplantısı yok, bunu belirtelim. Ancak önümüzdeki günlerde elbette kabine toplantısı olacaktır. Peki kabine toplantısı olursa okullar ile ilgili ne gibi kararlar alınabilir? Hemen onu da açıklayalım. Okullar ile ilgili önemli kararların alınma ihtimali var. Evet, uzaktan eğitim kararı kabine toplantısından çıkmasa da e, şu anda uzaktan eğitim kararının kabine toplantısına çıkma ihtimali pek bulunmuyor. E, uzaktan eğitim kararı çıkmasa da okullara yeni kararların çıkma ihtimali var. Bu kararlardan biri de şu, biliyorsunuz ki iki milyona yakın tweet atıldı ve elbette bu tweetler kabinede gündeme gelecektir ve yani tepkiler aslında kabinede gündeme gelecektir. O nedenle okullara yeni kararlar alınabilir. Bu kararlar arasında okullarda devam zorunluluğu, yani isteyen gider isteyen gitmez açısından e, bu tarz bir devam zorunluluğu kaldırılabilir veya okullarda ders süresi, ders sayısı e, değiştirilebilir ve aynı şekilde gün sayısında da değişiklikler yaşanabilir. E, kabine toplantısı tabii ki ne zaman olursa bittiği anda biz sizleri bilgilendireceğiz. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.